you <laughs> Yani olsaydı bir şüphe ben bırakırdım. Ben 28 yıl okuyorum kardeş. Bizde problem var. Bacalarımız tıkanmış. Bak biz insanların soba bacaları tıkanmış. Duman iyi gitmiyor. Yanlış malzeme atıyoruz. Bunu alıyoruz. Kalefer kazanlanmış tıkanmış. E Allah ayette uyarmış. Ve ma yezekeru illa ulul elbab. Kur'an'ı temiz akıl sahipleri idrak edebilir. Bakın bugün Kur'an'a bakın. En çok okunan kitaptır. Hakkında en çok yazılan kitaptır. Ama maalesef en az anlaşılan, en az amel edilen kitap. işin acı tarafı Kur'an'dır. tecrübelerime göre insanoğlu çok farklı bir varlıktır. Yani göründüğün gibi değildir. Söz var diyor şairin, ismi aklıma gelmiyor diyor. İnsanları gördüklerimle sanma, görmediklerini ara. İçidir bir hakikatin resmi, dışı sadece bir manzara. Nehi gibidir insan, sessizce ne akıp gider bilinmez. İçinde ne fırtınalar kopar, ne saklar söylemez. Sadece yüzeysel bilinir insanoğlu. Yani göründüğü gibi değil. Tekim Kur'an'dan Hızır Aleyhisselam veya Salih Kul veya Hazir Musa kısasını neyi öğreniyoruz? Görünüşe aldanma. Hiçbir şey dıştan gibi değildir. Yani iç aleme baktığın zaman çok farklıdır yani. Yunus Emre der ki, ilim ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen, ya nice okumaktır. Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, Habir emektir. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, al birazcık sen o yalan. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. <laughs>